Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda M E B tarafından yayınlanan iki bin on dokuz iki bin yirmi yılının, e, Mayıs ayının örnek, e, matematik sorularını birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Birinci sorumuz bir, e, tabela görseli verilmiş. Bizden istenen ise, e, bu tabelada alüminyum çerçevenin içerisinde kalan afişin kapladığı dikdörtgen biçimdeki bölümün alanı desimetre kare cinsinden, e, ifadesi bizden isteniyor arkadaşlar. E, bunun için öncelikle içeride kalan sarı olarak gösterilen şu iç bölgenin uzun kenarını ve kısa kenarını hesaplamalı çarpmamız gerekiyor. E, bundan dolayı öncelikle şuna bakıyoruz. Kısa kenarı bulmak için e, alüminyum çerçeve ile birlikte bize verilen üç x desimetre. E, şuradan baktığımızda şu kısım üç desimetre arkadaşlar. Şuradan da baktığımızda şu kısım da üç desimetre arkadaşlar. E, üç desimetre, üç desimetre, altı desimetre. Toplam üç x desimetreydi. altısı çıkarsa o zaman şu uzun kenarımıza, e, üç x eksi altı desimetre kalacaktır. Kısa kenar için baktığımızda, e, tabelanın en üst noktasının yerden yüksekliği üç x desimetre olarak verilmiş. Yerden en yakın olan noktanın yere olan uzaklığı ise x desimetre olarak verilmiş. Yani bu durumda bize verilen alüminyum çerçeveyle birlikte üç x'ten x'i çıkarırsak iki x kalacaktır. Ama bizim için iç bölge önemli. Ee, iç bölgeye baktığımızda şuradan üç desimetrelik bir parça alüminyuma ait ve şuradan baktığımızda bir desimetrelik bir kısım alüminyuma ait. Toplam dört desimetre alüminyuma ait olduğu için o zaman şurada kısa kenarımız yani iç bölge iki x'ten dördü çıkarırsak iki x eksi dört desimetre kalacaktır. Uzun kenar ve kısa kenarı bulduğumuza göre artık alanı bulmak kolaydır. İkisini çarpacağız. Ee, uzun kenar üç x eksi altı çarpı kısa kenarımız iki x eksi dört desimetreydi. Ee, çarpmayı uzun uzun yapabilirsiniz ama şıklara baktığımızda hep çarpan parantezine aldığı için biz de şurada üç çarpan parantezine, burada iki çarpan parantezine alalım. üç çarpan parantezine aldığımızda x eksi iki kalır. Şurada iki çarpan parantezine aldığımızda x eksi iki kalacaktır. Katsayıları kendi arasında çarptığımızda altı çarpı x eksi iki çarpı x eksi iki, x eksi ikinin karesi ve bunu düzeltirsek altı çarpı x kare, birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi dört x ve ikincinin karesi artı ikinin karesi dört yapacaktır. E, bu da A şıkkında mevcuttur arkadaşlar.
Evet, ikinci soruya bakalım arkadaşlar. İkinci soru. E, duatlon koşu etabı ile başlayıp bisiklet etabı ile devam eden ve tekrar koşu etabı ile biten bir spordur. Aynı anda yarışa başlayan sporcunun sırayla bu etapları tamamlaması gerekir. Bu yarışı etapları tamamlama sürelerinin toplamı en az olan oyun sporcu kazanacaktır. E, etapları tamamlama sürelerinin toplamı en az olan sporcu oyunu kazanmaktadır. E, o zaman bizim burada yapacağımız şey etapları e, toplayıp e, daha sonra köklü ifade, köklü ifadeyi kök içine alıp sıralamayı yapmak. E, kök sekiz, Harun kök sekiz birinci etap, ikinci etap kök elli ve kök otuz iki. E, sırayla hepsini çıkarırsak sekiz, dört çarpı ikiden iki kök iki, e, elli, yirmi beş çarpı ikiden beş kök iki, e, otuz iki, on altı çarpı ikiden dört kök iki olarak dışarı çıkacaktır. E, topladığımızda Harun e, dokuz, on bir kök iki yapacaktır. Şuraya yazalım, on bir kök iki yapacaktır. Erdem'e baktığımızda e, kök üç, bir kök üçümüz var. E, kırk sekiz, on altı çarpı üçten dört kök üç yapacaktır. kırk sekiz tekrar dört çarpı üç, dört kök üçten bir kök üç, dört kök üç, dört kök üç, Erdem'inki de sekiz, dokuz kök üç yapacaktır. Mustafa'ya bakalım. Mustafa dokuz çarpı beş yani üç kök beş. dokuz çarpı beş, üç kök beş olarak dışarı çıkacaktır. Zaten kök beş burada. altı, yedi kök beş yapacaktır. Mustafa'nınki de yedi kök beş arkadaşlar. Bülent'e baktığımızda kök yedi, dokuz çarpı yedi, üç kök yedi, dört çarpı yedi, iki kök yedi yapacaktır. Bunları da topladığımızda arkadaşlar bir kök yedi, beş de burada altı kök yedi yapacaktır. Sıralama yapmamız için bunları içeriye almamız gerekiyor arkadaşlar. Bunları sırayla içeri aldığımızda on bir, yüz yirmi bir çarpı ikiden iki yüz kırk iki gelecektir arkadaşlar. Erdem dokuz, seksen bir, seksen bir çarpı üçten iki yüz kırk üç gelecek arkadaşlar. Mustafa da yedi kök beş yani yedi, kırk dokuz, kırk dokuz çarpı beşte iki yüz kırk beş yapacaktır. Ve Bülent altının karesi otuz altı, otuz altı çarpı yediden de baktığımızda iki yüz elli iki, otuz altı çarpı yedi, iki yüz elli iki olarak gelecektir. Ne demişti arkadaşlar? En az olan iki yüz kırk, iki yüz kırk üç, iki yüz kırk beş, iki yüz elli iki. O zaman en az olan iki yüz kırk iki Harun bu yarışı kazanacaktır. Evet, üçüncü soruya bakalım arkadaşlar. İpek böceğinden elde edilen yaş koza bekletilip kuru kozaya dönüştürülür. Ardından kuru koza işlenerek ipliğe dönüşür. Yaş koza, kurutulmuş koza ve koza işlenerek e, İpek ipliğine dönüştürülüyor. Paraşüt ipi üreten bir fabrikada yaş koza kurutulurken kütlesinin yüzde seksen yedi buçuğunu kaybetmektedir. Yaş koza yüzde seksen yedi buçuğunu kaybederse arkadaşlar geriye yüzde on iki buçuğu kalacaktır arkadaşlar. Bunu da çevirirsek eğer yüzde on iki buçuk on iki virgül beş bölü yüz olarak yazılır. Bunu da düzeltirsek yüz yirmi beş bölü on var. yüzle çarpılırsa bin yapar arkadaşlar. Ve gerekli sadeleştirme işlemlerini yaparsanız bu da bir bölü sekize denk geldiğini göreceğiz. Yani bir bölü sekizi kalacaktır. Ee, kuru kozadan <clears throat> kütlesinin yüzde yirmi beşi kadar iplik üretilmektedir. yüzde yirmi beş arkadaşlar bir bölü dördü kadar iplik üretilmektedir. Bakalım soruda ne diyor? Bu fabrikada bir ipek böceği üreticisinin iki üzeri on bir kilogram yaş kozamız var arkadaşlar. Başka bir ipek böceği üreticisinden ise iki üzeri sekiz kuru koza. Bunu tekrar kurutmaya gerek yok. Olduğu gibi alacağız. Satın almıştır. Fabrika üretici aldığı kozaların tamamını işleyip iplik elde etmiş ve elde ettiği ipliğin tamamının kilosunu da iki üzeri on bir T L'den satmıştır. Buna göre fabrika iplik satışını elde ettiği gelirin T L cinsinden e, aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bakalım. E, yaş ne kadar aldık? iki üzeri on bir. Yaş kurutulurken yüzde seksen beşini kaybediyor. yüzde on iki buçuk kalıyordu. E, bu da bir bölü sekize denk geliyordu. iki üzeri on birin iki üzeri on birin bir bölü sekizin yani sekize bölersek sekizde iki üzeri üçtür arkadaşlar. Bölersek iki üzeri <clears throat> kaç kalacaktır? on birden üç çıkarsa iki üzeri sekiz kilogram kalacaktır. <clears throat> iki üzeri sekiz kilogram kalacaktır ve kurumuş olacaktır. Başka bir ipek böceğin üreticisinden ise iki üzeri sekiz kilogram kuru daha aldık. O zaman iki üzeri sekiz artı iki üzeri sekizden iki üzeri sekiz artı iki üzeri sekizden iki tane iki üzeri sekizden bu da iki üzeri dokuz e, kilogram kuru koza yapacaktır. Ve ne yapıyorduk burada? Kuru kozaları işleyip <clears throat> e, kuru kozalardan da yüzde yirmi beşi kadar iplik üretiyoruz. yüzde yirmi beşi yani bir bölü dördü. bir bölü dördünü alırsak iki üzeri dokuz kuru kozamız var. bir bölü dördü dörde bölü dört iki üzeri ikidir arkadaşlar. Buradan da e, iki üzeri yedi kalacaktır. iki üzeri yedi kilogram ipliğimiz var ve kilosu ne kadardan satıyorduk? iki üzeri on bir T L'den. O zaman iki üzeri yedi çarpı iki üzeri on bir o da eşittir iki üzeri on sekiz T L elde ederiz. Şıklara baktığımızda iki üzeri on sekiz yok. Fakat çevirdiğimizde B şıkkı iki üzeri üç üzeri altıdır. Bu da iki üzeri üç kere altı on sekiz, yani cevabımız B şıkkı olacaktır.
Evet arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Dördüncü soru. Bora ve Işıl. Ee, aldım, verdim, ben seni yendim tekerlemesiyle oynanan oyun için e, aralarında belli bir mesafe bırakıp karşılıklı durmuşlardır. Ee, <clears throat> aşağıda oynadıkları bu oyunla ilgili kurallar verilmiştir. Ee, kurala baktığımızda oyuna ilk başlayan oyuncu topuğunu A ve B noktasından birine koyarak tekerlemenin her kelimesinin de ağacının ayağının uç noktasını diğer topuğunun değdirerek tekerleme bitene kadar ilerlemeye başlar. Her kelimesinde bakıyorum kaç kelime var? bir, iki, üç, dört, beş. Yani beşer beşer gidecekler. Ayağın uç noktasını <clears throat> ilk oyuncu tekerlemeyi bitirdiğinde diğer oyuncu aynı şekilde rakibine doğru ilerler. Yani bir oradan bir ondan, bir ondan bir ondan. Tekerlemenin herhangi bir kelimesine diğer oyuncunun ayağının uç noktasına ilk değen ya da ayağının üstüne ilk basan oyuncu oyunu kazanacaktır. A noktasından oyuna ilk başlayan Bora. Bora başlıyor arkadaşlar. Ayakkabısının uzunluğu da beş yüz on ikidir. beş yüz on iki santimetre ikiye bölersek iki yüz elli altı çarpı on iki yapar. Bu da on altı kök ikiye denk gelecektir. B noktasından oyuna başlayan Işıl. Işıl da B noktasından başlıyor. Bora A noktasından başlamıştı. İlk başlayan Bora'ydı, birinci başlayan. Ee, başlayan Işıl'ın ayakkabısının uzunluğu da dört yüz elli, dört yüz kök dört yüz elli santimetre. Kök dört yüz elli de iki çarpı iki yüz yirmi beş yani on beş kök iki santimetredir arkadaşlar. <clears throat> Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Oyunu aşağıdaki görselde verildiği gibi on birinci adımında ayakkabısı Bora'nın ayakkabısının üzerine ilk basan Işıl kazanmıştır. He. Şimdi burada şunu yapmamız gerekiyor. Bora. Bora başladı. Bora tekerlemeyi söyledi. Aldım, verdim, ben seni yendim. Bu durumda Bora kaç adım atmış olur? beş adım. Sıra Işıl'a geçti. Işıl aynı tekerlemeyi söyleyerek kaç adım attı? beş adım daha attı. Tekrar sıra Bora'ya geldi. Işıl on birinci adımda duracağız arkadaşlar. Bora beş adım daha atacak. Işıl beş adım daha atacak. Işıl'ın halen adım sayısı arkadaşlar on adım etti. Tekrar sıra Bora'ya geldi. Bora bir daha beş adım attı. Bora beş adım attıktan sonra Işıl artık bir adım attığında on birinci adımını tamamlar ve bu durumda Işıl'ın ayakkabısı Bora'nın ayakkabısının üzerine geldiği için, yani aradaki mesafeyi bitirdiği için, aradaki mesafeden daha büyük bir sayıya ulaştığı için e, ve oyunu kazanmış olacaktır. Bu durumda Bora'nın attığı adım sayısına baktığımızda Bora on beş tane adım atıyor. Ee, Işıl'ın attığı adım sayısına baktığımızda beş, on, on bir adım atıyor.
on bir adım. Peki Bora'nın her bir adım uzunluğuna baktığımızda şöyle Bora'nın her bir adım uzunluğu on altı kök iki idi. on beş tane adım attık. O zaman çarpı on beş yaptığımızda çarptığımızda iki yüz kırk kök iki gelecektir. iki yüz kırk kök iki gelecektir. <clears throat> Işıl'a baktığımızda Işıl on bir adım atmıştı. Işıl ise on beş kök iki idi. O zaman on bir çarpı on beş kök iki yaptığımızda bu da yüz altmış beş kök iki yapacaktır. Her ikisini topladığımızda arkadaşlar iki yüz kırk, şöyle şurada toplayayım. iki yüz kırk artı yüz altmış beş. Bu da dört yüz beş kök iki yapacaktır arkadaşlar. dört yüz beş kök iki. E, isterseniz içeri alıp dört yüz beşi kök iki ile çarpıp sonra şıkların tek tek karesini alabilirsiniz. E, ya da e, kök ikinin yaklaşık değeri arkadaşlar bir nokta dörde denk geliyor. E, dört yüz beş çarpı bir nokta dört yaptığınız zaman arkadaşlar bunun sonucunda beş yüz altmış yedi santimetre olduğunu göreceksiniz. Bizden desimetre cinsinden istiyor. bir desimetre on santimetre ise o zaman ona bölmemiz gerekiyor. ona böldüğümüzde ise elli altı virgül yedi desimetre yapar. elli altı virgül yedi desimetrede aradaki farkı kapatıp ayak diğer ayağı, Işıl'ın ayağının Bora'nın ayağının üzerine geldiği için yani aradaki mesafeden daha fazla yol almıştır. Bu durumda aradığımız cevap elli altıdan küçük ve elli altı nokta yediden küçük ve en yakın tam sayı değeridir arkadaşlar. <clears throat> Beşinci soruya bakalım arkadaşlar. Beşinci soruda bir çay ve kahve makinesinin görseli verilmiş. Bu makine eşit büyüklükteki bardakları her defasında seksen mililitre çay, seksen mililitre çay ve altmış mililitre kahve koymaktadır. Pazartesi günü makinede toplam iki yüz seksen tane bardak çay ve kahve alınmıştır. Makinenin bardaklara koyduğu mililitre cinsinden çay ve kahve miktarları toplamı birbirine eşit olmuştur. seksen ve altmış. Biri seksener seksener dolduruyor, biri altmışar altmışar dolduruyor. Madem ki ikisi birbirine eşit olmuş, o zaman seksen ve altmışın ortak bir katında gelmeli. O zaman okek diyorum. Okek seksen ve altmış. seksen ve altmışın okekine baktığımızda arkadaşlar iki yüz kırk da birleşecektir. Yani iki yüz kırk mililitre buluşabileceği en kısa, en yakın mililitre cinsinden ifadesidir. iki yüz kırk mililitre olduğunda acaba kaç bardak çay ve kahve tüketmiş oluruz? Şimdi iki yüz kırk mililitre seksen seksen çaydı. seksene böldüğümüzde üç bardak, altmışar altmışar böldüğümüzde iki yüz kırk bölü altmışar altmışar böldüğümüzde arkadaşlar e, bu durumda dört bardak. Bu çay, bu da kahve. E, şimdi iki yüz kırk için toplam yedi bardağa ihtiyacımız var. yedi bardak. Bizim elimizde kaç bardak var? iki yüz seksen bardak var. iki yüz seksen bardak için acaba kaç defa iki yüz kırk gitmişim? Her seferinde her iki yüz kırk için yedi bardak kullandıysam o zaman diyorum ki iki yüz seksen bölü yedi <clears throat> iki yüz seksen bölü yedi o da eşittir kırk. Yani kırk defa bu işlem tekrar edilmiştir. kırk defa bu işlem tekrar edildiğine göre her seferinde üç bardak çay içiyorsam o zaman kırk çarpı üçten yüz yirmi çay içmişimdir. Her seferinde dört bardak kahve geliyorsa kırk çarpı dörtten yüz altmış tane de kahve gelmiştir. Bizden istenen toplam kaç tane çay içilmiştir arkadaşlar? Toplam içilen çay miktarı yüz yirmidir. Bu da A şıkkında mevcuttur. Evet arkadaşlar, altıncı soruya geliyoruz. altıncı soruda bir e, asal çarpanlarla ilgili bir sorumuz var. E, çok zor bir soru olmasa gerek e, sizin için. Bol bol çözdüğünüz soru çeşitleri olduğu için. E, bir içecek makinesi tüm içeceklere farklı bir numara verilmiş. Numaraları görüyoruz ki on bir, on iki, on üç, on dört, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört şeklinde gidiyor. Bu makinede ise ne içecek numarası tuşlanarak alınmaktadır. yirmi iki tuşlarsanız mesela vişneli soda geliyor. kırk üçü tıklarsanız e, kayısı nektarı geliyor. Bu makineden birer içecek almak isteyen Erdem iki tane asal çarpanı olan Erdem iki tane asal çarpanı olan Ayşe ise üç tane asal çarpanı olan bir numarayı tuşlamıştır. Buna göre Erdem ve Ayşe'nin makineden aldıkları içecekler ile ilgili kaç farklı olası durum vardır? Bir o bir ondan, yani e, olasılığın çarpım ilkesini kullanacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım sırayla. on bir asal bir sayıdır. Tek bir tane asalı var. Olmaz. on iki iki üzeri iki çarpı üçtür. iki tane asalı var. O zaman on iki Erdem'e yazıyorum arkadaşlar. on iki Erdem'e geldi. on üç asal bir sayıdır. Tek bir asal çarpanı. on dört iki çarpı yedidir. iki tane asal çarpanı var. O zaman bu da Erdem'e gelecektir arkadaşlar. yirmi bir üç çarpı yedidir. Erdem'e gelecektir. iki çarpı on birdir. iki ve on birdir. Erdem'e gelecektir. yirmi üç asal bir sayıdır. Yazmıyorum arkadaşlar. Bir tane asal çarpanı. yirmi dört sekiz çarpı üç iki üzeri üç çarpı üçtür. Yani iki tane asal çarpanı var. yirmi dördü de Erdem'e yazıyoruz arkadaşlar. otuz bir asal bir sayıdır. Tek bir asal çarpanı var. otuz iki iki üzeri beştir. Bir tane asal çarpanı var. Bu da hiç kimseye gitmiyor. E, otuz üç üç çarpı on birdir. iki tane asal çarpanı var. otuz üç de Erdem'e gidiyor. otuz dört iki çarpı on yedidir arkadaşlar. O da Erdem'e.
kırk bir asal bir sayıdır. Tek bir asalı var. kırk iki iki çarpı üç çarpı yedidir arkadaşlar. üç tane asal çarpan olduğu için bu Ayşe'ye gidiyor. kırk iki Ayşe'ye gitti. kırk üç asal bir sayıdır. Hiç kimseye gitmez. kırk dört dört çarpı on bir yani iki üzeri iki çarpı on bir, iki tane asal çarpanı var. kırk dördü buraya yazdık arkadaşlar. elli bir üç çarpı on yedidir. Elmalı bu da Erdem'e geldi. elli iki dört çarpı on üç iki üzeri iki çarpı on üçtür. elli iki de Erdem'e geldi. elli üç asal bir sayıdır arkadaşlar. Almıyorum. elli dört dokuz çarpı altıdır. Daha doğrusu yirmi yedi çarpı iki de diyebiliriz. Yani iki çarpı üçün üçüncü kuvveti. Yani iki tane asal çarpanı. elli dördü de buraya yazdık arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bire bir. Yani on ikiye kırk iki olabilir. on dörde kırk iki olabilir. yirmi bire kırk iki olabilir. yirmi ikiye kırk iki olabilir. yirmi dörde kırk iki olabilir. Yani sıralı ikili yazabileceğimiz on bir farklı durum olduğu için on bir farklı olası durumdan söz edebiliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet, yine bir olasılık sorusu arkadaşlar. on kişilik bir arkadaş grubu bir kafeye gidiyor. Her biri aşağıdaki menüde fiyatları yazan içerikten birer tane sipariş ediyor ve siparişleri toplamı yüz on altı T L tutuyor. on kişiden dördü meyve suyu alıyor. Meyve suyunun fiyatına bakıyorum arkadaşlar. on iki T L. dört çarpı on ikiden kırk sekiz T L yapar. İkisi limonata alıyor. Limonata bakıyorum on beş T L. E, iki tane aldığı için iki çarpı on beşten otuz T L yapar. Biri gazoz alıyor. Gazoz on T L olduğu için bir çarpı ondan on T L yaptı. E, topladığımızda yetmiş seksen sekiz T L yapıyor arkadaşlar. seksen sekiz T L'miz gitti. Toplam ne kadar fiyat ödemiştik? Şurada yüz on altı T L yazıyordu. yüz on altı seksen sekizini çıkarırsam arkadaşlar sekiz, iki, yirmi sekiz T L geriye kaldı. Geriye kalanlar ise soda ve ayran almıştır. Soda ve ayrana bakalım arkadaşlar. Biri sekiz T L, biri on T L. yirmi sekizi tamamlamak için iki tane ayran almam lazım. Bir tane de soda almam lazım arkadaşlar. Ee, bu durumda demek ki ayrandan iki tane, sodadan da bir tane almışız. Bize sorulan ne? Diyor ki bütün içecekleri özdeş cam bardaklarla servis yapan garson boş bardakları toplarken birini kırmıştır. Toplam on tane boş bardağımız var. Birini kırıyor. Bu garson kırdığı bardak ile ayran içilmiş orası olma olasılığı kaç diyor. Ayranlarımız iki taneydi. O zaman onda iki şansımız var. Sadeleştirirsek bir bölü beş. O da beş şıkkında mevcuttur arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Bir daire grafiği sorusu, veri analizi sorusu. Okul ile ev arasındaki mesafe arttıkça servis ücretinde arttığını görmekteyiz. Bir tablomuz var. E, bu ildeki okulların birinde yüz seksen öğrenci ile servis ile okula gidip gelmektedir. yüz seksen öğrencimiz var. Daire grafiği bu öğrenci evlerin okula olan uzaklıkların dağılımı verilmiştir. Evet, yüz yirmi derece, doksan derece sorun yok. yüz yirmi zaten bir bölü üçü demektir. doksan da bir bölü dördü demektir. bir bölü üçünü alırsak yüz sekseni üçe bölsek altmış. Sarılar altmış öğrenci. Maviler dörde böleceğiz. dörde bölsek yüz seksen bölü dört. yüz seksen bölü dört de arkadaşlar kırk beş. Yani kırk beş öğrenci de mavilerle hareket ediyor. E, toplarsak yüz beş kişi yaptı. yüz seksen kişi vardı. yüz beş kişi giderse geriye kaç kişi kalıyor arkadaşlar? yetmiş beş kişi kalıyor. Bu durumda beyazlar da yetmiş beş olacaktır. altmış kişi sarılar dört kilometreden az olduğu için üç yüz elli. üç yüz elli ile çarpacağım arkadaşlar. E, maviler dört sekiz arası dört yüz lira kişi başı. sekiz kilometreden fazla olanlar ise dört yüz elli lira ödeyecek arkadaşlar. Bunları da bulduğumuzda e, çarparsak yirmi bir bin yapar. Bunu çarparsak <clears throat> e, yüz on sekiz bin. Evet, dört çarpı kırk beş yüz seksen, on sekiz bin. yetmiş beş çarpı kırk beş yaparsak arkadaşlar bu da otuz üç bin yedi yüz elli yapacak. otuz üç bin yedi yüz elli yapacak arkadaşlar. Bunu da topladığınızda arkadaşlar yetmiş iki bin yedi yüz elli olduğunu göreceksiniz. Bu da C şıkkında mevcut arkadaşlar. <clears throat> Evet, her zaman sorulan soru çeşitlerinden bir tanesi yine kareköklü ifadelerle ilgili. Ee, bir marangoz ve bu marangoz da mavi ve e, bordo tahtalardan bir kitaplık yapıyor. Eş kitaplıklardan en çok kaç tane yapılabilir diye soruyor ve mavi tahtaların uzunlukları bize verilmiş. Bir de bordo tahtaların uzunlukları bize verilmiş. Şimdi burada arkadaşlar şunu yapalım öncelikle. yüz yirminin içerisinde kaç tane iki kök on beş var? Yani kaç parça mavi blok elde edebilirim? Onu önce hesaplayalım. Bu durumda yapmamız gereken şey yüz yirmi bölü iki kök on beş. E, kaç defa olduğuna bakarsak sadeleştirirsek altmış. altmışta kök içerisine alırsak kök içerisinde üç bin altı yüzdür bölü kök on beş. Bunu da sadeleştirirsek arkadaşlar kök iki yüz kırk gelecektir. Kök iki yüz kırk yaklaşık olarak yaklaşık değerini hesapladığımızda iki yüz yirmi beş ile e, yani on beşten büyük on altıdan küçük on beş nokta dört. Yani burada bizde on beş parça mavi. on beş parça mavi tahtamız var. Geliyorum bu sefer bordoları hesaplamaya. Bordolar ise üç kök beş desimetre uzunluğunda ve bordoların uzunluğu ise yüz elli desimetre. O zaman yüz elli desimetre bölü üç kök beş. Acaba bordolardan kaç tane çubuğumuz var? Bunu hesaplayalım. Sadeleştirdim. elli. elli içeri alırsak arkadaşlar iki bin beş yüz kök iki bin beş yüz bölü kök beş. Sadeleştirirsek arkadaşlar kök beş yüz gelecektir. Kök beş yüzün de yaklaşık değerini hesapladığımızda yirmi iki çarpı yirmi iki, yirmi üç çarpı yirmi üç arasında yaklaşık olarak bu da yirmi iki nokta kaç gelecektir? yirmi iki nokta üç ya da yirmi iki nokta dört gibi bir şey gelecektir. Yani burada da toplam yirmi iki parça, yirmi iki parça bordo bloğumuz, yani tab- tabakamız var. Şimdi bizden istenen ne? Marangozun yapmış olduğu kitaplık sayısı en çok kaçtı? Bir kitaplıkta iki tane mavi var. Şimdi az olana göre hareket etmem lazım. on beşi ikiye böldüğümüzde arkadaşlar yedi buçuk, yani yedi tane buradan üretebiliriz. Bir yarım artar. Bir tanesi artar, kullanamayız. Diğerine de bakmam lazım. Diğeri de yirmi iki parçaydı ve her blokta üç tane kullanıyorum. E, üçe böldüğümüzde bu da yedi nokta üç şeklinde gidecektir. Az olanı kullanmamız gerekiyor fakat burada ikisi de yedi tam olduğu için bundan karşılık iki tane de bundan karşılık üç tane kullandığımızda her birisinde yedişer tane kullanabildiğimiz için yedi tane e, raf yapabiliriz. <clears throat> Burada yedi tane ikilik var. Burada yedi tane üçlük var. Her ikiliye karşılık her üçlüye bir tane raf yaptığımız için toplam yedi tane raf yapabiliriz. Evet arkadaşlar, son sorumuz. Bu da onuncu soru. Yine basit düzeyde bir soru. Ee, Ali kardeşim doğum günü için aşağıdaki süslemeleri hazırlamış, hazırlamış ve odasının duvarına asmıştır. Ee, beşer kareden oluşan bu süslemenin her birinde en üstteki karenin alanı verilmiş bize olup yukarıdan aşağıya doğru karelerin kenar uzunlukları birer santim, birer santim azalmaktadır. Buna baktığımız zaman arkadaşlar üç çarpan, yani çarpanlarını ayırdığımızda iki x'e iki x, üçe üç, çapraz çarpı toplamları on iki veriyor. altı x, altı x, on iki x. Bu durumda bu iki x artı üçün parantez karesidir. Yani alan eğer buysa bir kenar iki x artı üçtür. Yani şu kenar iki x artı üç, iki x artı üçtür. Ne demişti bize? Her kare bir altta indiğinde birer santim azalmaktadır. bir santim azaltırsak buradan iki x artı üçten bir çıkarırsak iki x artı iki kalacaktır. Bir aşağı indiğimizde bir bir daha çıkardığımızda iki x artı bir kalacaktır. Bir aşağı indiğimde bir bir daha çıkardığımda sadece iki x kalacaktır. Bir aşağı indiğimde bu durumda iki x eksi bire düşecektir. Ve kare olduğu için iki x eksi bir çarpı iki x eksi bir aynı iki kenarın çarpımı alanı verecektir. Bunu da dağıttığımız zaman arkadaşlar dört x kare eksi dört x artı bir olduğunu göreceğiz arkadaşlar.
O da B şıkkında mevcuttur. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna da geldik. Yararlı olabildiysek ne mutlu bize. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Abone olmayı ve ileride tekrardan çekeceğimiz videoları izlemeyi unutmayınız.